Bu anlattığınızla alakalı dinde zorlama yok diye bir ayet vardı ya.
Evet, hala var.
Hala varsa şu anda şu anda söylediğimiz zaman mesela eşime dostuma namazı işte zorlama, tamam ya, hala öyle diyorlar.
Tamam.
Ben de diyorum ki o dindeki zorlama olmayan ayet sadece gayrimüslim inanmayanlara, yani Hristiyanlara geçer diyorum.
Şimdi kardeşim şunu söylüyor. Biz birine uyarınca ahiret için, namaz için dinde zorlama yoktur ayetini bize atıyorlar önümüze. La ikrahe fid din. Bakara suresi iki yüz elli altı mı oldu? Ayet-el Kürsi'nin aşağısı mı üstü mü? Aşağısı. O evet öyle. İmanda zorlama yok. Yani silahı kafasına dayayıp iman et lan diyemezsin. Etse de geçerli değil. Onu daha yayınlayamadık biz ama dinde zorlama var. Buz gibi zorlama var hem de böyle. Öyle bir zorlama var ki. Müslüman olmakta zorlama yok. Ama Müslüman oldum dedin mi namaz kılmayana sopa cezası var. Şimdi bakmayın, icra etmediği, cereyan etmediği için İslam hukuku millet dinde zorlama yok zannediyor. Başını kapatmamanın cezası var. İçki içmemenin cezası var. Zinanın cezası var. İftiranın cezası var. Hani zorlama yoktu? Yani İslam hukuku namaz kılmayanı hani kılmıyorsan kılma mı demiş? Yoksa hapse mi atmış? Bir okuyun bakalım. Dövüyor muymuş? Bir bakın bakalım. Zorlama yok muymuş? Ha hadi şimdi günümüzde bizi ilgilendirmiyor. İslam hukuku cereyan etmiyor. Allah ne diyor? Namaz kılmazsan cehenneme atarım. İçki içersen cehenneme atarım. Zina yaparsan cehenneme atarım. Yok mu bak? Gene zorlama yok mu? Zorluyor kardeşim. Ben buraya geldim. Burası benim camim değil. Misafirim. Hocama dedim ki kaç dakika konuşacağız? O ne derse o. Ben kardeşim vaazda zorlama yok. Beni bırak istediğim kadar konuşurum diyebilir miyim? İbrahim Hoca'nın camisi burası. Bir adam La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiyorsa serbest. Ebedi cehenneme doğru serbest. Ama La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişse dinde zorlama var. Kılmak zorundasın, tutmak zorundasın, haramdan kaçmak zorundasın. Hoşgörü dini değil bu din. Kafire diyor sert olacaksın. Muhammedur Resulullah Fetih Suresinin son ayeti. Peygamberimiz rahmet peygamberi. Ama diyor ki müminlere diyor şefkatli, kafirlere diyor şiddetli olacaksın. Hani merhamet? Kardeşim her şeyin bir ölçüsü var. Girdiğin bir lisenin, bir üniversitenin bile bir kuralı var. Ben kardeşim zorlama yok, ben sabah sekizde gelemem diyebiliyor mu? Böyle tekmeye atıyorlar, kapının önüne koyuyorlar adamı.
Bu dinde mi zorlama olmayacak? Din öyle senin benim takım tuttuğum, takım tutmuyorum da takım tuttuğun gibi değil yani. Girdin mi girmesi gibi çıkması olan, yani mürtetlik olan, cennetle ve cehennem bunun için var. Cezası olan, mükafatı olan bir din bu din. Öyle saçma sapan hoşgörülere bizim karnımız tok. Eğer ki bu din onların dediği gibi olsaydı Allah cehennemi yaratmazdı. Allah'tan daha merhametli hiç kimse yok. Resulullah Aleyhisselam'dan da öyle. O yüzden dinde zorlama yok deyip dinini elden bırakmasın kimse. Allah hepinizden razı olsun. Sabahımız hayır olsun.